Öncelikle belirtmeliyim ki bu haberi dinlerken sıkılabilirsiniz ama sıkılmadan sonuna kadar dinleyin lütfen. Bu video Cumhuriyet yazarı Barış Pehlivan'ın Önce istismar sonra Diriliş Ertuğrul başlıklı köşe yazısından. Hamama gittiğimizde pantolonunu indir dedi. Ben indirmedim. Kurstan kovulacağım. Arkadaşına bunu anlatırken ağlıyordu. Kovulacağını düşündüğü yer Kur'an kursuydu. Bir kez daha cinsel istismarına boyun eğmediği kişi kurstaki hocasıydı. Her şey on bir yaşındayken başlamıştı. on beş Şubat iki bin yirmide bir babanın telefonu çaldı. Arınç Kur'an kursundaki oğlu B T arıyordu. Yatılı kaldığı kurstaki hocası Ruhullah Çelik'ten bahsediyordu. Onun kendisine uzun zamandır cinsel istismarda bulunduğunu anlatıyordu. Baba soluğu Kahramanmaraş'ın Türkoğlu ilçesindeki müftülükte aldı. Zorla pantolonumu indirdi. Arkamı dönmemi istedi. İlişki sonrasında arkamda ıslaklık hissederdim. Haftada üç dört kez bu şekilde yanına çağırırdı. Yaşanan bu olayları birine anlatmam halinde dövmekle ve benim hakkımda tutanak tutmakla tehdit etti. Bitmiyordu. Soruşturma derinleştikçe başka mağdur çocukların da olduğu ortaya çıktı. M E S anlatıyor. Ruhullah buzdolabından dondurma aldı ve arka tarafıma sürdü. Sonra sürmüş olduğu dondurmayı yaladı. Cinsel organıma dokundu. Yapma dememe rağmen devam etti. on beş dakika sürdü. Sonra Diriliş Ertuğrul isimli diziyi telefondan izletti. Odadan çıkarken bu olayı kimseye deme dedi. Kimseye anlatmasa da kurstaki arkadaşları farkındaydı. Savcılık dört çocuğun tanık ifadesiyle Kur'an kursundaki istismarı doğruladı. Uzmanlar da mağdur çocukların ifadelerinin tutarlı ve güvenilir olduğunu raporladı. Sıra istismar şüphelisi Ruhullah Çelik'in ifadesine geldi. Çelik, mağdur çocuğun kendisini şikayet etmekle tehdit ettiğini iddia etti. Yetmedi, itibarı zedelenmesin diye çocuğa cinsel istismarda bulunduğunu söyledi. İstismar ettiği diğer çocuğu ise derslerine ilgisizlikle suçladı. Tutuklandı. on iki yaşından küçük çocuklara cinsel istismarla suçlanıyordu. Belgelerden okuyorum. Ruhullah Çelik, Kahramanmaraş İl Müftülüğü'nün toplum yararına çalışma projesi kapsamında Arınç Kur'an Kursu'nda çalışmaya başladı. Kursta iki bin on yedide temizlik görevlisiyken iki bin on dokuzda hoca oldu. Soruşturma dosyasına giren istismarları da o dönemler arasında gerçekleştirdi. Ne garip, daha sonra Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından İmam Hatip olarak Antalya'da görevlendirildi. İnanmak istiyorum, Diyanet başlattığı idari soruşturma sonucunda istismarcı hocayla ilişiği kesti. Daha geçen gün Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, üniversitelerden hastanelere, yurtlardan cezaevlerine kadar birçok yerde Kur'an kursu açacaklarını duyurdu. Benim de aklımda hep aynı sorular vardı. Bu kadar kolay mıydı imam olmak? Bu kadar kolay mıydı çocuklarımızı emanet ettiğimiz insanların seçilmesi? Ya o cinsel istismara uğrayan çocuk babasına anlatma cesaretini kendisinde bulamasaydı? Bu video ile ilgili detaylar açıklamalar kısmındaki linkte. Bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.